Şimdi günümüzün yirmi birinci yüzyıl bu postmodern dünyasında, tanımladığımız bu dünyada, modernizmin öznesi olan vatandaş, postmodernizmin öznesi olan netendaşa dönüştü. Ben kavramlarla konuşmayı severim, yeni kavramlarla konuşmayı severim. Çünkü beyin kavramlarla düşünüyor doğal olarak. Yeni kavramlarla konuştuğun zaman da çok güzel, yaratıcı fikirlere gidiyorsunuz. Şimdi netendaş insan ne demek? İnternet vatandaşı demek netendaş insan. Modernizmin vatandaşı ile postmodernizmin netendaşı yaşam biçimleri, kimlik anlayışları, özgürlükten ne anladığı, eşitlikten ne anladığı, hayata bakış açıları birbirinden çok farklı. Çok farklı. Yani önceki dönemin vatandaşı ile yeni dönemin iki binli yıllardan sonra şekillenen bu yeni dönemin netendaşı olarak baktığımızda birbirinden çok farklı. Nasıl farklı? Örneğin modernitenin vatandaşı, yani önceki dönemin vatandaşı ihtiyaç bağlamında tüketirken postmodernizmin netendaşı ve vurguladığınız gibi arzu ve haz bağlamında tüketmek. Yani netendaşla vatandaşı motive eden, harekete geçiren noktalar birbirinden farklı. Netendaşı harekete geçiren tüketim odaklı yaşam anlayışı. Tüketim odaklı yaşam anlayışı. Bu yönüyle modern insan için, modern insan, iki binli yıllardan önceki dönemler için konuşuyoruz. Modern insan için baktığımızda çalışmamak yoksulluk iken, şimdi iki binli yıllardan sonra şekillenen üçüncü bin yılın üçüncü onunun içindeyiz. Bu dönemde postmodern insan için tüketmemek yoksulluk. Ben burayı vurgulamak istiyorum. Vatandaş için önemli olan çalışmamak yoksulluk iken, şimdi şu an netendaş için önemli olan tüketmemek yoksulluk. Yani hani özgürlüğe de buradan bakmakta fayda var. O halde postmodern tüketim toplumunda yoksulluk netendaş insanların tüketme kapasiteleriyle ilgili. Yani sen bugünün toplumunda tüketiyorsan özgürsün. Tüketmiyorsan özgür değilsin. Bu sebepten dolayı postmodern tüketim kültüründe netendaş insan tüketimle anlam buldu. Tüketimle anlam bulduğu için de aslında kendisi tüketilen nesneye dönüştü. Yani şu an insanın kendisi tüketiliyor. Yani üretilen üründen daha önce hani e, platform kapitalizmi dediğimiz e, kapitalizmi yaşıyoruz. E, platformlar sosyal medyada, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, hani bunların hepsi platform. Bu platformlardaki insanların her birinin farklı davranışları, farklı kimlikleri var. Aslında o platformlarda bulunan insanların kendileri, kimlikleri tüketiliyor.
O halde postmodern dünyanın bu tüketim ekonomisi insanları tüketicilikte eşitliyor. Dikkat edin bakın. Tüketicilikte eşitliyor. Bu düşünce modernizmin o sınıf anlayışı fikrine çok ters. Önceki dönemin. Çünkü te- tükettikçe eşitlendiğin, tüketmediğin sürece eşit olmadığın bir bireysin sen. Ben bu cümleyi tekrarlamak istiyorum. Tükettikçe eşitlendiğin, tüketmediğin sürece eşit olmadığın bir bireysin sen. İşte günümüzde bireyin özgürlüğü tüketim davranışının içinde aranıyor doğal olarak. Düşünüyorum, modern dönemin en ünlü cümlesidir. O halde varım cümlesi günümüzde neye dönüşmüştür? Tüketiyorum o halde varıma dönüşmüştür. Şimdi netandaş insana yeni kimlikler edinmesini sağlayan mekanlar, aparatlar, araçlar işte bu e, netandaş insanın tüketimini sağlamak için vardır. Mesela A V M'ler bunun için vardır. A V M'ler netandaş insanın mabedidir. Yani siz, siz oraya giderek hafta içinde üç beş sefer ne yaparsınız? Restore edilirsiniz. Restoran, restore edilen kelimeden gelir Fransızca kökenli, yenilenmek demektir. Yani siz A V M'ye giderek ne yaparsınız? Tüketimde bulunarak yenilenirsiniz. Yenilenirken yeni kimlikler edinirsiniz. Taşımak istemediğiniz kimlikleri atarsınız ve orada yenilenirsiniz. İşte aynı şey, aynı şey sosyal medya araçları için de geçerli. Sosyal medya araçlarında da siz like aldıkça yenileniyorsunuz. Like aldıkça değerleniyorsunuz. Like aldıkça yaşadığınızı anlıyorsunuz. Tüketiyorsunuz, aslında siz de tükeniyorsunuz. Birileri tarafından tüketiliyorsunuz. Modern toplumun bu bilgili, akılcı, özgüveni tavan yapmış önceki dönemin vatandaş insanı yerini bu postmodern dijital toplumda bilgisiz, akılcılıktan uzak, kendine güven konusunda sorunlu, kaygılı netandaş insana bırakmıştır. İşte korku dediğimiz şey önceki dönemden farklı bir noktaya taşınmıştır yeni dönemde. İşte bu sebepten dolayı da popülizm ve post-truth ön plana çıkmıştır. Popülizm ve post-truth, yani bu dönemin normal sonucu, anormal sonucu değil. Yani böyle bir yaşantının içerisinde normal bir sonuç bu. Popülizm ve post-truth. Aynı zamanda modernizmin haber tüketen insanı postmodern bu hayatta gelişen internet teknolojileriyle birlikte neye dönüşmüştür? Haber üreten insana dönüşmüştür. Dikkatinizi çekiyorum. Yani modernist dönemin haber tüketen insanı bir fiil elindeki araçlarla ve internet ortamında, sosyal medya kanallarında içerik üreten, haber üreten insana dönüşmüştür. Bu hangi sonucu doğurmuştur? Bakıldığı zaman yani bilen insanla bilmeyen insan arasındaki hiyerarşiyi darmadağın etmiştir.
Şimdi bilmeyen insan bilen insandan beslenir ve ortada bir hiyerarşi vardır. O hiyerarşik düzen bilginin doğruluğunu sana ispatlar. Ama şimdi bilmeyen insanın da bilgi ürettiği bir ortamda hiyerarşi de kaybolduğu zaman ne olmuştur? Sonuç olarak önceki dönemde başın ayağı yönettiği bir dönemde şimdi ayağın başı yönettiği bir döneme geçiş yapılmıştır. Değil mi? Yani içinde yaşadığımız bu topluma baktığımız zaman her şey o kadar farklı ki yeni bir kavram ortaya çıkmıştır. Dijital atalet. Dijital atalet. İnsanlar özgür olduklarını zannettikleri ortamda aslında ataletin içindeler ve giderek artan oranda ataleti yaşıyorlar. Ataletli bir dünyaya alışıyorlar. Ve bu sonuçta ne doğuruyor? Yankı odalarını doğuruyor. Her yankı odasının kendisine ait bir ataleti oluşuyor. Ve o ataletin içerisinde dünyaya bakıyorsun ve sorguluyorsun. Sonra ne çıkıyor karşımıza? Kutuplaşmış, ataletleşmiş yankı odalarının savaşı çıkıyor. Birbirini anlamaktan uzak yankı odalarının savaşı. Maalesef şu an işte böyle bir ortamdayız.